Kardeşinin adı Tarık.
Işığını da açın.
Kardeşinin adı mı?
Hmm.
Açtın mı?
Baş.
Başla.
Vallahi tam bilmiyorum ki.
Merhaba abi, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Merhaba.
Talip mi? Ta öyle bir şey.
Bugün Regaib Kandili. İşte burada Fatih'in Akıncıları Derneği'ne misafir olduk. Bizi misafir ettiler.
Eyvallah.
Ee, arkadaşımız bize Fatih'in Akıncılar Derneği nedir, amacı nedir, faaliyetleri nedir ondan bahsedecek. Kısacası arkadaşımızı bir tanıyalım ilk önce.
Eyvallah. Ben eee Şeyh Seyit Turgut Karipçin Elhüseyni. Çorum Sungurlu Çulhalı köyündenim.
Evet, maşallah.
İstanbul'da eee, uzun yıllardır ikamet etmekteydim. Şu an bir sene oldu Ankara'ya taşındık ve Ankara'da şu an tekkemizi kurduk.
Evet,
Daha önce İstanbul'da on yılı geçkin bir süredir e, derneğimiz faaliyet göstermekteydi.
evet,
Yine orada bir arkadaşlarımız, ekibimiz var.
evet, evet,
Hala yine mevcut. E burada şimdi genel merkezimiz şu an Ankara.
evet.
E, Altındağ e, Hüseyin Gazi Tokat Mahallesi'nde ve Hüseyin Gazi Türbesi'nin tam dibindeyiz.
Hı hı. Tokat Mahallesi.
Yani dağın, Hüseyin Gazi Dağı'nın eteklerindeyiz şu an.
Hı hı. Evet,
Onun nöbetini tutuyoruz.
evet, maşallah.
Ee, Fatih'in Akıncıları e, akıncılık üzerine kurulmuş Türk İslam kültürünü ve sentezini aynı geçmişteki ecdadın, akıncıların, alperenlerin e, olduğu gibi aynı günümüzde de aynı şekilde Türk ve İslam kültürünü yeryüzüne yaymak, yaşatmak için uğraşan, faaliyet gösteren, dervişanlık yapan e, tarikat mensupları ve alperen dervişler.
Hı hı. Hı. Alperen Dervişleri.
Evet, yeri geldiği zaman devlet için, vatan için, millet için, dini mübin için canlarını seve seve feda eden alperenlerdir yani.
Hı hı. Maşallah. Evet.
E, tarikat olarak da, usul erkan olarak da Halfeti Uşaki tarikatına usulünü, erkanını ve devranını yapmaktayız. Buradaki bütün dervişler bu şekilde hizmet etmekte.
Hı.
E, ayrıyeten de Kadiri, Rıfai, Nakşibendilik, Bektaşilik bu tarikatlardan da icazet ve izinler e, var, mevcut ve o tarikatlarına usul erkan yollarında sürdürmekteyiz.
Evet. Hı hı. Evet. Evet. Yani bu e, dernek tamamen Türkiye Cumhuriyeti'nin başkentinde, göbeğinde, yasal, hiçbir e, illegal faaliyeti olmayan, tamamen devlet yanlısı, bayrak yanlısı, ordu yanlısı, vatan yanlısı, millet yanlısı, şehit gazi yanlısı bir dernek.
Tabii ki resmi dernek yok, olmaz. Evet. Evet. Vatan yalnız. Evet.
O yüzden sakınılacak, korkulacak bir şey değil, dernek değil.
Eyvallah.
Tüm Müslümanlara açık bu karargah.
Evet.
Gelip burada ibadet edebilirler, namazını kılabilirler. O yüzden e, biz de bugün burada işte Rabbim nasip etti. Bugün burada bu kardeşlerimizi tanımaktan memnun olduk, mutlu olduk.
Eyvallah.
O kendileri bize bu misafir, misafirgahı, dergahı açtılar. Bizi burada misafir ettiler. Biz de onları kırmadık.
E, davete icabet ettik.
Eyvallah. Allah razı olsun.
O yüzden evet.
Geçmişten ta atamız Oğuz Kağan'dan bu yana kadar gelen akıncılık faaliyetini sürdürmekteyiz.
Evet. Evet.
Akıncılık e, Türk ve İslam kültürünü yeryüzüne yaymak, yaşatmak için mücadele, evet, ilahi kelimetullah için, evet, devlet için, vatan için canını ortaya koyan insanlardır.
İlahi kelimatullah'ı yeryüzüne hakim kılmak için var olan bir devlet için. Evet.
Bir siyasi partiyle e, bağımız, alakamız yoktur. Yalnızca devlete bağlıyız, Türk devletine.
Evet.
on iki bin yıllık Türk devletine bağlıyız.
Evet. Maşallah. Evet.